Merhaba arkadaşlar. Bu derslerde sizlere aslında konu web tasarım ama yeni başlayanlar arkadaşlar için bayağı internette e, böyle H K V salonlarda genellikle indeks nasıl yapılır ama as- aslında indeksin belli bir şey yok. Sadece web sayfasındaki bir sayfa ismini index H T M L veya P H P veya A S P koyduğu zaman buna indeks deniyor. Yeni başladıkları için arkadaşlar bayağı bunu sorun olarak görüyor. Aslında web tasarımdaki arkadaşlar zaten bunu biliyorlar. Bakın nasıl yapıldığını basit bir şekilde gösteriyorum. Programımız Dreamweaver. İlk açımda bu şekilde H T M L bir sayfa açıyoruz. Ve buradan bakın Split var, Design var ve bir Design'e tıklıyoruz arkadaşlar. F dörtte, klavyeden F dörtte tam ekrana geçebiliriz. Bu tam ekran tarayıcımızın, yani şu şekil tarayıcımızın nasıl görebildiğimiz alandır. Ve ben tekrar F dörte basıyorum arkadaşlar. Buradan Page Properties kısmı var. Arka plana geçiyorum. Page Background Color arkadaşlar. Bunu siyah yapıyorum. İsterseniz background color, yani arka plana farklı bir resim atabiliyorsunuz. Ee, buradan e, text color. Ee, ben yazımın yeşil olmasını istiyorum ve buraya da OK diyorum. Ben F dörte basıyorum arkadaşlar. Ve klavyede orta tuşla. Tabi arkadaşlar e, klavye backspace e, tuşunun çalışması için, yani bu şekilde çok ara verilmesi için öncelikle küçük bir ayar yapmanız lazım. Edit seçeneklerden General, bakın buradan Allow Multiple seçeneği var ve OK diyorum. Şu anda arkadaşlar mesela bir yazı yazacağım. E, açıklarınızı kapatın diye aslında açıklarınızı açıklarınızı kapatın diyorum. Bakın bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde tabii siz kendiniz yazarsınız. Ben F dörtte tekrar basıyorum arkadaşlar. Bunu yazımın e, heading bir yapıyorum. Buradan bakın orta yere bir yere alabiliriz. Bakın F dörtte bastığımız anda durumu görebiliyoruz arkadaşlar. Ben aşağı geçiyorum arkadaşlar. Şu anda bir resim yüklemek istiyorum arkadaşlar. Bakın yardımcı bir eleman kullanacağım. Buradan Draw Up var arkadaşlar. Bundan bir tane şöyle bir çiziyorum arkadaşlar. Ee, ondan sonra resmin orta yerini bir kez tıklıyorum. Ee, insert kısmından image bir tane ekliyorum. Ee, e, üç D Max bayan bir ekliyorum ve OK diyorum arkadaşlar. Ve bunu OK diyorum. Ve buna şu anda OK diyorum. OK diyorum ve sürekli OK diyorum arkadaşlar. Şu anda bunu küçültüyoruz arkadaşlar.
Şu şekilde küçültüyoruz. Bu da sizin resminiz arkadaşlar. Bakın bunun en güzel özelliği istediğim yere taşıyabilmem, e, taşıyabilmemdir. Bu şekilde bakın e, live view yaptığımızda gözükecek arkadaşlar. Şu anda split üzerine geçiyoruz. Resmi seçiyoruz arkadaşlar. Bakın S R C kısmını bizim upload ettiğimiz, e, e, ben buraya upload ettim. Bunu neden kullandım arkadaşlar? Sadece e, yerini tespit etmek için. Ben buradan bu resmi alıp kopyala deyip arkadaşlar ve burada resimdeki resmi sadece linkiyle yer değiştiriyorum. S R C kısmından ve kontrol V ile yapıştırıyorum arkadaşlar. Live View yaptığımızda bakın şu anda işte görebiliriz arkadaşlar. Live View düzen, düzenden geçiyoruz ve Live View geçiş yaptım. Bakın şu anda kolayca bir indeks yaptık arkadaşlar. İndeks derken sadece aslında bir web sayfası. Bunda kodlarını arkadaşlar alıyoruz. Hatta kod kısmına geçiyoruz. Ve bunu alıyorum ben arkadaşlar. Kopyalayıp e, kopyalıyorum arkadaşlar. Ve aslında işin biraz temeli almanız lazım. Daha kolay da yapılabilirdi ama bakın metin belgesine tıklıyorum. Açıyorum. Kopyalayıp farklı kaydet yapıyorum ve buradan index nokta H T M L olarak yazıyorum. Tabii küçük harflerle, tek elle yazdığım için sorun oluyor. index nokta H T M L ve masaüstü diyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Ve çalıştırın bakalım. Internet Explorer'la çalıştıralım. Şu anda bakın ben gelen içeri bu şekilde bir resim yapabiliriz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde istediğiniz yazı istediğiniz e, yapabilirsiniz. Ben kısaca anlattım. Programımız Dreamweaver'de. Umarım anladınız. Hepinize hoşça kalın. İyi dersler.